Ben Hüseyin Taşkın. Benim dişlerim hep çürümüş. Kök vardı. Hastaneye gittim. Çektirdim bir tane. Üç dört tane morfin vurdu, şişti. Çenem kopacaktı diye korkumdan dişlerimi çekemedim. Çekemedim kökler. Şimdi on gündür antibiyotik içiyorum. Bir kutu bitirdim. İkinci kutuyu aldım. Ağrısı geçmedi. Ağrısı başıma vuruyor, beynime vuruyor, ayaklarıma vuruyor, gezemiyorum. Başım dönüyor, sülük tedavisini deneyeceğim. Bir tane yeter ya. Bir tane yeter, bir tane.
Hı hı. Burada ilaçlardan umudunu kesen halk doğal tedavilere yöneldi. Birkaç e, haftadır diş problemi yaşıyormuş. Bununla ilgili gerekli müdahaleler yapılmış hastanelerde ama sonuç alamamış. En son çare olarak arkadaşımıza doğal tedavi e, çeşidi olan sülük tedavisini uyguluyoruz. Muhtemelen birkaç seanstan sonra tamamen problemi geçecek. Zaten hemen hemen tuttuktan sonra rahatlamaya başladı. Ee, özellikle diş eti, diş kökündeki enflamasyon, iltihabı temizlemek için ciddi manada katkısı var bu yaptığımız işlemin.
Sanki dünyanın gözünü sayayım, ışık geldi gözlerime ya. Bırak kalsın, siliyi bırak.
Tamamen rahatladınız mı?
Rahatlamak ne demek ya, aydınlığa çıktık ya. On gecedir yatamıyordun ya.
Yok abi, gel gel, gel bak.
Aha!